Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Dostlar bugün CS 1.6'ya girdik. CS 1.6'da CS 1.6'da arkadaşlar o küçüklüğümüzün oyunu var ya. Tuvaletlerde pusan olabilir mi diye düşündüm. Şöyle 16'ya 1 oynuyoruz arkadaşlar. Girdik ve takılıyoruz. Evet. 19'a 2 bir şekilde oynayalım. Sıkıntı yok. Şarkılara bak. <laughs> Ay inşallah telif yemeyiz. Yeter artık. Oğlum dur. Al şunu amına koyayım. Al artık şunu. Niye alamıyorum he? Bir kere eşya alamadık. Kanka benim zaten bir şeye gerek kalmıyor. Şöyle. Korktum. Ne yapıyorsun? Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yani 22'ye 2 oynuyoruz. 28'e 2. Yani çok uzun zaman oldu arkadaşlar CS 1.6 oynamayalı. Bir dünya asist verdik büyük ihtimal. Şurası dolu gibi hissettim nedense. 31'e 2. Çok iyi. Hayır. Hayır. Kankalar. CS 1.6 oynamaya başladık. Kanka keleşimi ver, keleşimi ver, keleşimi aldım.
Öl. Kanka dur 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 dur. Yani arkadaşlar bu şekilde ikinciliğe yükseldik. Hile falan diyebilirler ama hile değilim. Hani 38'e 5 gidiyoruz. En güzel rekor bizde mi var? Yok, 23'e 1 var. Evet, en güzel rekor bizde var. Büyük ihtimal karşımıza oynamayı bilmeyen arkadaşlar gelmiş olabilirler arkadaşlar. Aynı zamanda Kick kısmını bırakacağım arkadaşlar. Kick'te video falan filan işte yayın falan yapıyorum. Kick'e de gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Hatta ben ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle şarkı kısmını çok sık kısalım. Telif falan yemezsek umarım, inşallah yemeyiz. 38'e 5. Kanka kanka kaç kaç kaç. Benim acilen keleş almam lazım. Kanka beni oradan görmen. Kanka. <laughs> Rasqon azıcık oyna. <laughs> Rasqon azıcık oyna diyor ya. Dur öksüremedim amına. Tamam, pompalıyla geliyorum. Yat aşağı. Hepinizi pompalayacağım, yat aşağı. Aga doldur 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 doldur. Neredesiniz? Gelin kardeşim. Oğlum. <coughs> Yarısı buradaymış. Oraya bir bomba atsak tamam. Kanka dur. Kanka birinci olduk. Aleykümselam. YouTube'a video çektiğimizi de söyleyelim.
YouTube'daki arkadaşlar, siz de videomuza like atıp yorum atarsanız sevinirim. Başka bir şey demiyorum. Uzi'mizi aldık kanka. Uzi. Uzi. Bizi mahvettin. Anti. Kanka. Like yorum beklerim yazdık. Yani uzun zaman oldu arkadaşlar. Gerçekten de CS 1.6'ya girmeyeli belki yıllar oldu. Yaz çıkar yazdı kanka. Yani biz ne yaptık? Nazar değdi dostlar. Şöyle YouTube hesabımızı da arkadaşımızla paylaşalım. Onlar da merak etmesinler. Şöyle YouTube hesabımız. YouTube hesabım boş kalmaması adına şöyle bir şey yaptım. Arkadaşlar bakacağız, hayırlısı olsun. Her şeyin hakkında hayırlısı olsun ama biz abi ne giyeceğim abi, ben bununla mı çıkayım, gelin. Yani birinciliğe oturduk ama olmadı. Arkadaşlar kanka kill alamıyoruz ki. Böyle bir şey yok şu an. Nazar değdi. Adamlar geçti beni. Pompalamasyon. Kanka şarkı tam etti beni, girdim.
Kanka keleşi almam lazım derken yani bu kadar olsun arkadaşlar bu videoda. Böyle oynadık. Yıllar sonra CS 1.6 ilk izlenim nasıl oldu dostlar? Gördüğünüz gibi oynadık yani. Demek istediğim arkadaşlar, Kick adresime gelebilirsiniz. Yayınlar açıyoruz. Devam ediyoruz oradan. Bu YouTube adresimi de boş bırakmak istemedim. YouTube'u da boş bırakmak istemedim. Size de böyle bir video kavuşturmak olsun amacım. Oynadık, geberdik, öldürdük. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın dostlar.